Düşünmesi yeter yani, konu o değil.
Çocuk da ne yapsın yani?
Özel olarak bir yerden çorba getirtirebilirdi yani.
Hayır, o bir tek konu ya zaten konu o değil.
Zaman yetmiyor yani, biliyoruz ya bunu.
Aynen.
Yettirsin abi.
Dışarıda da bu arada. E size ne, ne yapıldı?
Allah Allah.
Mert ne getirdi sana?
Niye? Yorum yapıyorum.
Hiçbir şey.
Niye bize ne yorum yapmak zorundayım yani.
Yorum yapıyorum.
Yo, yorum tabii ki de yapın.
Benim bu evdeysem fikrimi belirtmek zorundayım.
Size ne geldi? Size ne geldi? Çiçek geldi bana. Her gün kahvem geliyor.
Çorba de ki yani çorba anlam.
E sana ne geldi?
Serviste, serviste
Taş. Taş geldi.
Taş daha anlamlı.
çikolatalı sütü geliyor.
Yerden tutup daha mı anlamlı?
Ne?
Serviste çikolatalı sütü
Serviste her gün kahvem geliyor.
Aa, süt mü getirdi?
geliyor.
Evet. Ben çok severim çikolatalı süt.
Tabii.
Sen mi söyledin diye mi getirdi?
Ben sevdiğimi öğrendi, daha sonra getirdi.
Hayır, denk gelmiştir Kinder Joy gibi aşkım. Ne saçmalıyorsun?
Benim sürpriz
Hayır, sen,
Nasıl yani?
yumurtam da herkese dert olmuş. En azından ben
Ay yüzüğü nerede?
Niye sana çiçek geldi, tenezzül edip çiçeğe bile bakmadı, eve bile götürmedin.
çiçeklerimi, en azından ben çiçeklerimi ortaya atıp
Biz burada bavula şeye koyduk.
Aşkım ben sordum ama.
değer vermemezlik
Dedim ki ne yapayım ben sana
Ee,
yapmıyorum.
de daha güzellerini alacağım
vazoya koyduk.
sen burada şimdi onun hediyelerini biriktireceksin, anladın mı?
dedi. Evet. Çünkü Rümeysa dedi ki ben götürdüm dedi ama dedi pişman oldum dedi.
Hediye köşesi olacak. Çünkü buna layık.
Burada görünse daha güzel dedi. Tabii seninki görünmediği için Leyla.
Sen önce çiçeklerine sahip çık.
Aynen.
Haklısın aşkım. Ee, yani ben de burada bıraktım o yüzden. Daha fazlası da gelir inşallah.
Benim çorbama
Hayatım
Ama pişman
laf ediyorlar,
benim için
aldığın gibi değil mi?
su bile gelmemiş size ya.
benim için çiçek önemli değil. O sürpriz yumurtanın manevi değeri bile bana yeter.
Düşünce.
Beni oradan vurup kötülük yapma.
Tamam biz vurmadık ki zaten.
Bunun açıklamasını dün yaptım zaten.
Kötülük yapmıyorum ki aşkım.
Başka yerden vur beni. Sürpriz yumurtadan vurma.
Nereden vurayım? Ama sonra yemin edersin, ağlarsın falan, mağdur rolü oynarsın.
Aa, ben sevdiklerime karşı kavga ederken ağlıyorum ya.
O yüzden aynen. Ha.
Seninle gerçekten ağlamam, rahat ol.
Ay, iki gün boyunca ağladım, makyajsız geldi.
E ama kız üzüldü yani, ağladı.
Ama ben sizin için değil, Murat için ağladım.
Herkesin duygusunu, herkes kendi duygusunu farklı dışarı yansıtıyor.
Bunun sizinle hiçbir alakası yoktu.
Kız da o şekil yansıttı.
Sinirimden ağladım, öfkemden ağladım.
O şekil yansıtmıyor. Tam bir kısmetus olduğu için o şekilde geldi.
Bunun seninle hiçbir alakası yoktu. Seninle birebir olsaydık, okey.
Evet.
Ama ben Murat arada vardı, bunun siniri, bunun kızgınlığı vardı diye ağladım.
Aşkım Murat, Murat çıkardı zaten.
Canı sağ olsun.
Evet, Murat çıkarttı.
Sen de ne? Benim Kemal'im yapma.
Çıkardığı gibi de halletti.
Nasıl halletti?
Benim
Şu an
Nasıl
benim için olsun.
görüyor musun?
halletti? Benim Kemal'im yapmaz, dur.
Hallettik. Çünkü bunu dün biz dörde beşe kadar konuştuk.
Gerçekten şu an.
Konuşmayla alakalı.
Sırf bu şartla, sırf bu
Ay dörde beşe kadar konuşunca
Konuşarak,
şartla.
inanıyor musun?
Ama dinlemiyorsunuz ki beni.
konuşarak inanıyor musun?
Bir anlatayım söyleyeceğimi.
E, dinleyin manipüle edeyim diyor. Ha.
Dinlemek istemiyorsan ya dinlemek isteyen birisi varsa çıkıp kenarda konuşalım ya da sen çık.
Sen çık aşkım. Çünkü sen konuşsan da inanmıyoruz.
Tamam, bir şey söylüyorum. Dinlemek isteyen gelsin.
Geçmiyor.
Sana anlatmıyorum.
Evet.
Sen rahat ol.
Ama ben de dinliyorum.
Seni inandırmak gibi bir derdim de yok Aynur.
E, çünkü sen inanmış gibi yapmayı tercih ediyorsun.
Gerçekten. Evet, aynen.
Sen de inanmıyorsun.
Hı hı.
Kaç yaşına geldik.
Hı hı.
Böyle bir şeyin aklının olmadığını çok iyi farkındayız.
O yüzden, o yüzden e, seni beğenenlerin hepsi Aynur yerine Aysun diyor, Aysel diyor, ne bileyim ne diyor, bir sürü isimler.
E, sana bir kişi Leyla dedi, sonra Aynur dedi. Sen onu ne yapacaksın?
Bu yeterli benim için, hiç sorun değil.
Bu yeter. Bu kadarı yeter mi?
Neyin anlamda söylediğini, neyin anlamda söylediğini ben çok iyi biliyorum.
Neyin ne anlamda söylemiş?
Aramızı bozamayacaksınız.
O zaman beraber bir şey
Bir şey söyleyeceğim.
Murat'la
ayarladınız siz. Siz
Biz burada
beraberliğime önce ben karar
o zaman beraber bir şey
hepiniz duymadınız mı
veriyorum.
ayarladınız. Ya da
arkadaşlar?
Çok iyiyiz biz.
sen bunu böyle
Murat kaç kere söyledi?
Ne istiyorsanız
düşündürmek istiyorsun.
Aynur'u beğeniyorum, Aynur'u beğeniyorum, Aynur'u beğeniyorum.
bir şey söyleyeceğim.
Bunu herkes duydu zaten. Bu
Evet.
Ne istiyorsanız onu düşünebilirsiniz.
senin inanabileceğin bir durum değil ki.
Ben
Ben anlatacağımı
Sen yayın
inanmış gibi yapmayı
anlattım.
yapamıyorum.
tercih ediyorum diyor.
Kim ne Anlamak istiyorsa onu anlayabilir. Kimseye anlatmak için kendimi yırtacak halim yok gerçekten.
Leyla dur bir dakika.
O kadar da
Sen çok üzüldün bu arada.
Arkadaşlar ben
o kadar evet üzüldüm ve bu şartla zaten biz tekrar bir
Bir daha üzülmenden tedirgin oluyorum.
Niye sen bahçede demedin mi Leyla çok abartıyor?
araya geldik.
Evet, ben bunu yüzüne de söyledim.
Aşkım şeyi
Bak ben bunu söyledim.
Yüzüne söyledim ben bunu bu
nasıl
Bu
arada.
lazım
Söyledin mi bunu?
Evet.
engelli iğneyi?
şartla, bu şartla aramız düzeliyor dedim.
Yüzünü söyledim. Bak ağlamanı samimi buluyorum, söylemedim mi? Ağlamanı kimse hissiz ağlayamaz.
Samimi buluyorum mu söyledin?
Evet. Hayır, ilk ağladığını evet. Durduk yere ağlayamaz.
Sen demedin mi çok abartıyor?
Abarttı. Evet, o, ben de onu anlatıyorum.
Sen bu ne demek? Samimiyetsiz demek.
İki gün ağlamasını ağlamasını sürdürmesini bahsediyorum. Bu
Arkadaşlar herkesi
iki gün
abartı.
göreceğiz.
makyajsız gelip ağlamayı
İki gün, iki gün.
Kimsenin ağlamasını
sürdürmesi.
Hayır, ben de
istemem bu arada.
Arkadaşlar e, bu
kimsenin
Gerçekten canı
arada
ağlamasını istemem.
gönülden söylüyorum.
Ben de istemem.
Ama bunu hepiniz yaşayacaksınız da göreceksiniz de.
İlk ağlamasını, ilk ağlaması doğru.
İnşallah görmezsiniz.
Bunda sorun yok. Bütün olaylar büyük bir şekilde yaşandı. Murat konusu yok. Biz aramızda telefonla konuşuyoruz ama biz senin evde ne konuştuğunu bilmiyoruz sonuçta.
Bizi de evde konuştukları ilgilendirmiyor bu arada.
Burada direkt, evet, burada direkt e, affetti gibi gözüktü. Hala korumaya devam ediyor.
yani Murat'ın pişmanlığını görseydik belki de kurgu olmadığı
İnandırıcı gelmedi. Evet.
Geçmedi.
gerçekten net bir şekilde gözükürdü.
Ya da ağırdan alsaydı, hani gözlemleyeceğim, daha sonra
Evet.
Evet.
karar vereceğim. Direkt barışıp hala Murat onu koruyor.
Murat günaydın.
Çok yani yüzde yüz onu koruyor.
Bir de Kinder sürpriz meselesi var değil mi?
O yani hani nasıl denk gelmiş Öykü Hanım? Ne alaka?
Bu konuda bir daha bu şekilde yorum yaparsanız
Evet, o
O konuya ben bir şey
gerçekten kalbinizi kıracağım.
hassas bir konu olduğunu söylemişti.
o konuya bir şey
Ağlar
Yani suyunu
demiyorum. Çünkü ailevi bir
belki.
çıkartıyorsunuz.
mesele.
Görüyorum ki Aynur'un hoşuna gitmiş Murat'ın onu beğenmesi. Tanıma yoluna, çıkma yolunda biriylesin. Bu konuyu çok fazla dillendirmeni tavsiye etmiyorum sana.
Sana sormuyorum.
Bu bir. İkincisi, siz konuşurken ben bölmedim.
Konuş canım.
İkincisi Rümeysa'ya katılıyorum. Bunu biz bahçede de konuştuk. Haklısınız. Evet, ben arkada konuştuğumuz için, yazıştığımız için, bu problemleri kendi aramızda çözdüğümüz için dışarıdan birazcık böyle görünüyor. Ama bundan sonrasına artık izleyin, öyle karar verin. Ee, ondan sonra konuşun dedim. Ve bu çok önemli. Herkes bu konuda bana geliyor. Biz seni düşündüğümüz için, biz seni sevdiğimiz için. Ben hiç görmedim ki Murat'ı kenara çekip de ya Murat kızı nasıl bir duruma düşürüyorsun bak. Hmm, falan. Hiç görmedim bunu mesela. Hep bana, hep
Ama Murat'a
Size
bana.
hepimiz
vermemişler o zaman.
Ama sorunun
öfkeliydik. Bunu
Size
sende olduğunu düşünüyorum
yapamıyor.
vermemişler o zaman.
ben
Onu,
Bahçede çok kez
zaten.
ona da geleceğim şimdi.
konuştuk.
Ee, bu arada bir konu benim konum ya, bir bitireyim anlatırsınız.
Murat çok açık zaten.
Ben sizi dinleyeceğim. Bu arada biz kendi aramızda herkes böyle birleştiği zaman evler bir köşede konuşuyor ya. Bunu biraz da sakin şu an karşılıyorum. İzledikçe görecekler bazı şeyleri. Ben kendi hissime ve ne istediğime bakarım. Karşımdakinin de benim için nelerden fedakarlık yaptığına bakarım. Kimse bir anda tak diye bir şeyleri düzeltemiyor. Bu zamanla olacak bir şey. İnsanların ne görüp ne düşündüğü önemli değil. Önemli olan benim ne hissettiğim ve karşımdakinin bana ne hissettirdiği.
Güzel. Bunun için çok kuvvetli bir duygu olması lazım
Ee,
İki haftada.
insanların karşısına geçebilmek için.
bu benim problemim hayatım, sizin probleminiz değil. Buna ben karar veririm. İki haftada mı, üç haftada mı, bir günde mi, beş günde mi? Bu benim hayatım. Beni bu kadar düşünüyorlarsa lütfen yorum yaparken biraz daha hani Ee, kendilerini benim yerime koyarak yapsınlar. Çünkü burada benim üzerime gerçekten yalanlanan. Ben bu konuyu bir saniye, bir saniye bölmeyin, bölmedim size.
E sen de o zaman Murat'ın yaptığı bir şey için benim üzerime yürümeyecektin. Yürümeyecektin. Şu an bunları duymayı hak ediyorsun. Çünkü sen benim üzerime yürüdün burada. Beni suçladın Murat'ın dediği bir şey için.
Öyle oldu hayatım. Canım öyle istedi.
Öyle oldu. Öyle mi oldu? E şu anda benim canım öyle istiyor.
Suçlattırmasaydın kendini.
Sen de karışamazsın, okey?
Okey, sen Murat'la alakalı yorum, sadece yorum yapabilirsin zaten.
Yapıyorum.
Yapabilirsin. Benim için hiçbir problem yok.
Bebeğim yapmak istesem çok şey yaparım ama ben istemedim bu arada.
Hayır, benim için hiçbir problem yok. İstediğin yorumu yapabilirsin. Geçmişte kalmıyorum ben.
Zaten burada herkes herkes hakkında yorum yapıyor. Buna sen karar veremezsin.
Ver, yapabilirsin hayatım. Ben bu konuda zaten karar veririm ya da vermem demedim. Neyse, bir şey söylemek istemiyorum ya. Yaşadıkça, izledikçe görsünler. Ben artık aynı şeyleri elli beş bin kere anlatmak istemiyorum. Bir kere anlattım, artık bu da bitti. Ben burada bu sürpriz yumurta muhabbetini de dedim. Aile muhabbetlerime girdim ki hiç sevmem bunları.
Hiç.
İlk günden beri bak, aileden girme.
Sen girdin, sen girdin, sen girdin.
Okey? Aileden girip durma.
Sakin ol.
Öykü Hanım bu kaçtır yapıyor. Gerçekten canım sıkılıyor artık.
Ama evet, hassas bir konu.
Kendileriyle karıştırmasınlar beni.
Neye sinirlendin şu anda?
Çünkü aile, ben bunları burada üstü kapalı anlatmama rağmen Öykü Hanım çok zor bir dönemden geçiyorum aile olarak. Her şeyi açık açık anlatmak zorunda değilim burada. Ne istiyorsanız onu düşünebilirsiniz. Ben anlattığımı anlarım.
Biraz sakin.
Kim ne isterse anlar.
Bir şey söylemedi bu arada.
Bir daha bana ailemle alakalı bir şey söylediğim zaman ya da işte o sürpriz yumurtayla alakalı ben bunun açıklamasını yaptım. Farklı yerden vurun, yiyorsa, gücünüz yetiyorsa.
Tamam sus artık.
Tamam. Beni aileden vurmasınlar Öykü Hanım. Ne yaşadığımı bilmiyorlar.
Öykü Hanım burada bir şey dendi mi?
Ne yaşadığımı bilmiyorsun.
Beni
Leyla tamam.
Bak gerçekten
ilgilendirmiyor. Bizi
Sakin ol.
sinirleniyorum şu an.
ilgilendirmiyor.
Ya tamam biraz sessiz ol ya.
Sakin ol.
Bak ya sabır ya.
Tamam. Tamam sakin ol ya.
Sakin ol.
Sakin.
Başına gelir de görürsün o zaman.
Sakin ol tamam sakin ol.
Ay yazık.
Tamam. Sen bunu hak ediyorsun.
Ajitasyon da burada kalabilir
Bak
Sakin ol.
çünkü.
geliyorlar bana gerçekten şu an.
Sakin ol. Sakin ol.
Bir şey
Dilara biraz sen dışarı.
Ne yaşadığımı bilmiyorum Öykü Hanım beni.
söylemiyor mu kız?
Tamam, evet hayatım.
Bu kadar öfkeleniyorsan birazcık ha tamam o tarafa girmeyeyim.
Öykü Hanım sorun da anlat.
Bana oyna. Benim zayıf noktalarıma vurma.
Kimse senin zayıf noktanı oynamıyor.
Basit basit davranışlarda bulunma ya.
Ama dalga geçiyorsun aşkım yani.
Ya tamam.
Aşk sürekli aynı
Sakin ol.
Birazcık
Bir
konuyu atıyor
yaratıcı
sesini, bir ses.
ortaya.
ol.
Yalan
Leyla bir sesini
Biraz
ağlıyorsun.
indir.
Samimi
Tamam.
Sakin ol ama.
zayıf
gelmiyor.
Ama
Benim
Sesini
noktamdan vurmalıyım Öykü
fikrim, benim
indir, tamam.
Hanım.
Tamam.
fikrim.
inanmak zorundayız yani.
Tamam. Murat geç yerine.
Hepimizin sorunları var.
Ne gerçektir değildir.
Buraya mı atalım?
Tamam atma, vurmasınlar seni de.
Yaşarsınız görürsünüz. Size bu kadarını söylüyorum.
Ben de atmıyorum ona bakarsan
Atıyor ama.
Kime samimi gelmiyorsa söylediklerim inşallah başlarına gelir.
ama vurma oradan en azından.
İzleyeceğim ya uzaktan ama ben onlara bu tepkiyi vermem.
Herkes kalbinin ekmeğini yer.
Amin inşallah.
Bunu diyorum sadece.
Peki.
Amin. O kadar gönülden diyorum.
Tamam sessiz ol.
<clears throat> Yani şöyle.
Burada ses yükselterek gündemde kalmaya çalışmasın insanlar.
Aynen senin gibi mıy mıy konuşarak da kendime ha, yapmıyorum.
Sürekli aile, aile bunlar öne, öne atılmamalı bence. Bunlar içeride yaşanılan şeyler.
Attırtmayın o zaman.
Bu şekilde önde kalmak bana çok saçma geliyor. Ve geçmiyor. Bu da geçmiyor.
Biraz evde çalış, yaratıcı fikirlerle gel bana.
Sen Murat'la çalışırsın aşkım.
Saldıracaksan adaletli bir şekilde saldır, savaşalım. Okey?
Ben seninle savaşamam aşkım.
Savaşamazsın zaten aynen.
Hasret konuş, sonra Murat'a söz verelim. Evet.
Yani şöyle bir durum var. Burada Leyla hani diyor ya işte kendiniz gibi zannetmeyin ya da vesaire. Leyla'lık bir durum yok. Biz bunu bugün konuştuğumuzda da söyledik. Hani biz senin biri senin duygularını biliyoruz ama diyor ya zor zor olacak. Ozan'ın dediği gibi bizim de demek istediğimiz şu an bu. Diyor ya bekleyin ve görün. Biz bekleyip bir şey görmemize gerek yok. Kendisi bekleyip görmüş mü acaba? Bu hız ne? Ben Murat'ın hiçbir şey yaptığını görmedim.
O, o açıklama, tam da o açıklamasını yaptı.
Tamam. Şimdi mesela diyor ki aile vesaire falan. Kimse onun ailesi hakkında hiçbir şey demedi. Bizim yani buradan kimse bel altı vurmaz bu konuda. Hiçbir şekilde yapmaz. Çünkü karakterimize terstir.
<laughs> Yani çok konuyu açan genelde
Ama Leyla şu an sinirli olduğu için sürpriz yumurtanın sesini duyduğu an patlama yaşıyor.
sinirlisin.
Ailesine laf atmış gibi.
Biliyorum çünkü nereden vuracaklarını Öykü Hanım. Zeki bir kadınsın diyorlar ya.
Öykü Hanım, bu kuruyor
Ne zaman vurdu? Kaç kere vurduk seni Leyla
Sizi kastı
galiba.
ya?
Bu, burası değil galiba senin yerin.
niye üstünüze alınıyorsunuz mesela? Size mi söylüyorum? Bilmiyor musunuz muhabbetin ne olduğunu?
Biliyorum ama bak eğer oturam doğru konuşuyorum. Kız biraz önce dedi ki Murat yüzünden diyor ki sürpriz yumurtayı nereden biliyor? Sen mi söyledin diye. Sen de biraz önce dedin ki ben söyledim biliyor dedin.
Gelirken Kırmızı Oda'dan dedim ya bak arkadaşlar bunu şimdi diyeceksiniz böyle böyle gibisinden. Önceden açıklıyorum, anlatıyorum
Duymamış o zaman.
Bir saniye, Hasret başka bir
bilin.
Öyle anlatmak işine
şey söyledi.
Of ben artık konuşmak istemiyorum.
geliyor.
Leyla mı söylemiş sürpriz yumurtayı severim diye de öyle mi alınmış?
Yorumunuzu yapın, okey? Yeter.
Bahsetmemiş, denk gelmiş.
Ha işte.
Nasıl yani?
Aynur da bunu diyor.
Yani Aynur da bunu sorguluyor değil mi? Tabii ne kadar da denk geldi diye.
Bu kadar küçük düşünmezdim eğer öyle bir şey olursa. Yani sürpriz yumurtayı söylemezdim.
Gelebilir, denk gelebilir Aynur'cum, olabilir yani.
Daha yaratıcı şeyler söylerdim size daha iyi inandırmak için. Emin olun eğer öyle
Öykü Hanım, benim anlamadığım
Öykü Hanım, ben burada söz hakkı alabilir miyim?
bir şey yapacak olsaydım.
Artık bir araya girmem gerekiyor.
benim anlamadığım bir nokta var. Ee, sürpriz yumurta nasıl aileye bağlanabiliyor? Ben bunu anlamıyorum.
Ya onu izleyince görürsün çünkü.
Sen o muhabbeti bilmiyorsun. O bizim aramızda bir şey.
Bilmediğiniz şeyi anlayamazsınız çünkü.
Tamam, burada çok konuşmak istemiyorum.
Sonra.
Bir özel de bir şey değil aslında.
O sonra.
Çocukluğundan beri biriktirdiği abisinin aldığı yumurtalar varmış da ama ona denk gelen bir şey nasıl da
Tam söylüyorum işte.
Peki buna bununla şey e, kadınlar şey kızlardan kötü yorum yapan var mı?
hissetti?
Bel altı vuran var mı ki bu kadar sinirleniyor?
Hayır, ne kadar da denk geldi?
Yok işte.
Murat da bu kadar zamanda nasıl oldu diye onu ele, kurgu gibi geldiğini eleştirdiler sadece.
Nasıl yani? Tesadüf. Tesadüfe bak. Ama öyle Ülker çikolatalı gofret değil.
İşte şu anda da bizim tarafta problem olduğu için o yüzden bu kadar dokunuyor aslında bana. Söylediklerinin aslında ne anlamda söylediklerini anlıyorum ama bilmedikleri için olayı. Gerekirse arka tarafta söylerim de.
Bilmiyoruz, ben bilmek de istemiyoruz. Biz buraya aile konuşmaya gelmedik çünkü.
Hasretciğim üzgünüm, evini koruyamadın. Tatyana ile vedalaşıyoruz. Seni yerine alabilirim. Tatyana'cığım var mı söylemek istediğin bir şey?
Biraz birlikte ezelim artık. Eyvallah.
Hep, hepinize bol şans diliyorum. Tanışmamıza çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Biz de seni tanıdığımıza çok mutluyuz. Her zaman söylüyorum, geri dönüş var. Ve bu geri dönüş için bizim uygulamamızda sana dışarıdan destek olarak da seni ısrarla eve geri döndürme şansları da var. Yarım kalan bir hikaye var. Umarım geri dönüşüne tamamlanır.
Temennimiz bu yönde. Seni çok sevdik.
Teşekkür
Çok tatlısın. Gerçekten çok komik, çok eğlenceli bir kadınsın. Dışarıdaki iletişimin mükemmel. Burada belki birazcık zorlanarak kendini ifade ettin. Ama her anlamda burada renk katan ve tanımaktan çok mutlu olduğumuz harika bir insansın. İyi ki buradaydın, iyi ki seni tanıdık Tati. Arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Bak neden bunu yapmadın? Yani bir gitsin, bir konuş bir arkadaşınla. Yani ben daha tanışmak istiyorum, bir şey yap yani.
Lütfen ağlama, tamam mı?
Hiç üzülme, canını sıkma. Benimle var olmadın, benimle yok da olmayacaksın. Canını sıkma.
Sen yine bir kısmetse olur kızısın.
Evet.
Her zaman burada bizim aklımızda olacaksın. Sen hep bizimlesin bu arada.
Buraya,
Döndüğünde hiçbir şey değişmemiş olacak. Batı'da kimseye yar etmeyiz, merak etme.
Döndüğünde daha iyi döneceksin.
Geldiğinde, geldiğinde Batı bekar bulacaksın.
Boğula boğula.
Geldiğinde Batı beraber tek bulacaksın.
Beyza Nur Kimseye vermeyeceğiz onu.
Bekar olacak. Evet, sana saklayacağız onu biz.